Yıl 2025. İnsanlık kuantum geçitlerle paralel evrenleri keşfetmeyi başardı. Bir evren vardı ki her şey tersineydi. Zenginlik bir hastalık, gösteriş utanç, lüks bir ceza. Fakirlik ise manevi bir üstünlüktü. Bir gün bizim dünyamızdan ultra zenginler buraya geçti. Elon Musk, Tesla'nın kurucusu, bu evrende batarya tamircisinin çırağı oldu.
Burada zeka değil, sabır para ediyor.
Patronu ise eski dünyada sokakta yaşayan bir evsizdi. Kim Kardashian moda ikonuyken burada bir tekstil atölyesinde çalışıyor, her gün yüzlerce düğme dikiyordu.
Güzellik burada yük.
Jeff Bezos sırtında ağır çuvallarla dağ köylerine kargo taşıyor, terini silerek burada hız değil, emek değerli diye düşündü. Bill Gates taşlara kod kazıyarak iz bırakmaya çalıştı. Bu dünyada sokakta hayatta kalanlar gerçek zenginlerdi. Eski zenginler bir hastalığa yakalandı, altın ellerinde çamura. Marka kıyafetler görünmezliğe dönüştü. Sonunda bir bildiriyle hepsi tavşana dönüştü. Elon batarya kemirdi, Kim düğme dikti, Jeff çuval taşıdı, Bill kod kazıdı. Yıllar sonra Mehmet geldi, sokakta büyümüş, çöpten kitap toplamış bir çocuk. Gerçek bilgelikle tahta oturdu, tavşanlar onun etrafında dans etti. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.